Merhaba, ben Burçin Tarhan. Yaklaşık on bir yıldır bisikletle işime, gücüme, hayatıma devam etmekteyim. Bisiklet hayatımın önemli bir parçası. Benim, benim sırt çantam gibi adeta. Ee, onsuz çıktığım zaman ne yapacağımı dahi bilemiyorum. Nasıl giderim, nasıl yol alırım, nereden nereye giderim, kafam karışıyor gerçekten böyle bir şey. Ee, bir yandan da tabii ki bir bisiklet aktivistiyim. Ee, bu anlamda da başka insanlara bisikletin faydasını anlatarak onların da e, bu bisikleti sevmesini ve bisikletle trafikte yol almaları için çaba harcıyorum. E, iki bin on beş yılında Pedallayan Kadınlar adlı grubu kurdum arkadaşlarımla beraber. Çünkü Ankara'da pedallayan kadın sayısı oldukça azdı. Dolayısıyla nerede bu kadınlar? Onlar da bir araya gelelim, onlar da bisiklet sürsün, onlar da bu heyecanı, bu özgürlük duygusunu yaşasın diyerek e, grubun çekirdeğini atmış olduk. E, şu anda yaklaşık dokuzuncu yılındayız ve Pedallayan Kadınlar Ankara'da ciddi etkinlikler yapan, kadınlara bisiklet sürmeye öğreten, onların trafikte hareket edebilmesini sağlayan bir gruba dönüştü. Şu anda da çarşamba turumuzdayız. Birazdan her çarşamba olduğu gibi bugün de saat sekizde Anıt Park'tan yola çıkacağız ve Ankara turu yaparak kadınların, pedallayan kadınların Ankara sokaklarında, Ankara trafiğinde bisiklete bindiğini herkese göstereceğiz. Benim bisiklet maceram tabii çocukluktan itibaren başladı ama bununla beraber şöyle diyebilirim. iki bin on üç iki bin on iki yılında İsveç'te Erasmus dolayısıyla bulunmaktaydım ve o zaman insanların ulaşımını çok kolay bir şekilde bisikletle yaptığını görmüştüm. Ben neden bunu Ankara'da gerçekleştirmeyeyim dediğim zaman da Ankara'da Perşembe akşamı bisikletçileriyle karşılaştım ve onlarla beraber trafikte bisiklet sürmeye alışkanlığı elde ettim. Süreç zarfında da kendi kendime bisiklet sürmeye devam ettim ve bu keyifli zamanımı da arkadaşlarımla paylaşmayı eksik etmedim. E, bisikletle alakalı şunları sayabilirim. Ankara'da bir yandan da bu kültürün gelişmesi için çaba sarf ediyoruz. Hem ben hem arkadaşlarım. Örneğin bisiklet park yerleri yapılması, bisiklet yollarının arttırılması, e, trafikte biz de varız demek ve trafikte bisikletli ölümlerin durması için çaba sarf etmek. Tüm bunların arasında gerçek bir mücadele insanıyız hepimiz, pedallayan kadınlar özellikle. Değiştirmeye, dönüştürmeye çalışıyoruz kentimizi, şehrimizi. Çünkü biz inanıyoruz ki e, bisiklet sadece e, herhangi bir iki tekerlekli araç değil, dünyayı kurtarabilecek güce sahip bir araç. Çünkü hem temiz çevre, hem trafiksiz bir alan, hem bedeninize ve cebinize e, katkı sağlayan bir araç olduğu için de biz bisikletin e, birçok şeyi değiştirebileceğine canı gönülden inanıyoruz.
Bisikleti sevmeye ve sevdirmeye de devam edeceğiz. Teşekkürler.
Merhaba, ben Zübeyde Dursun. Bir kamu kurumunda uzman olarak görev yapıyorum. Bisiklet benim çocukluğumdan beri hayatımda. Bisikletten hiç vazgeçemedim. Yani şehir değiştirdim. Çok fazla illerde gezdim. Bisikletten bir türlü vazgeçemedim. Çok seviyorum gerçekten. Bisikletle ilgili bir anım var. Küçük küçükken annem bisiklet sürmeyi bilmeyen bir kadın. Bana bisiklet sürmeyi öğretti. Bir gün işte bisiklet sürüyoruz. Ben bisikletle ilerlerken arkamdan destek oluyordu bana. Tam o esnada beni bıraktığını düşünüp arkama döndüm, dönmemle yere düşmem bir oldu. Bu benim için çok anlamlı bir anıydı. Bisiklet bizim hayatımızda gerçekten zorlukları olan da bir araç. Çünkü trafikte gerçekten çok zorlanıyoruz. Araçlardan dolayı sürmemiz çok zor oluyor. Bu kapsamda biz bisiklet yollarının yapılmasını çok istiyoruz. Birçok il gezdim, birçok şehirde bisiklet yollarının olduğunu gördüm. Gerçekten orada bisiklet sürerken keyif aldım, stres yaşamadım. Bu kapsamda biz yaşadığımız ilde neden böyle bir imkana sahip olmadığımızı gerçekten çok sorguluyorum ve bunun eksikliğini çok hissediyorum. Bisiklet park yerleri keza aynı şekilde. Biz bir yer, burada bisikletimizi bir yere bırakıp bir mağazaya giremiyoruz ya da bir kafede oturamıyoruz. Mutlaka bir kilitleme ihtiyacı duyuyoruz. Güvenli bir yere koyma ihtiyacı duyuyoruz. Gezdiğim birçok ilde insanlar bisikletini kilitlemeden bir yere bırakıp alışverişini yapabiliyor, bir yerde oturabiliyor rahatlıkla. Biz de ilimizde bu tarz faaliyetlerin olmasını istiyoruz gerçekten. Bisiklet karbon salınımı açısından olsun, çevre duyarlılığı açısından olsun, araç kirliliği açısından olsun gerçekten çok önemli. Herkes dileriz ki herkes arabadan insin, bisiklete binsin. Bu araç trafiği yüzünden çok bisikletli kazalar oluyor ve ölümler oluyor. Biz buna gerçekten çok üzülüyoruz. Bununla alakalı şehrimizde kritik çoğunluk sürüşlerimiz oluyor. Trafikte biz de varız diyoruz. Kadınlar olarak görünür olmaya çalışıyoruz. Her çarşamba akşamı pedallayan kadın olarak sürüşlerimizi gerçekleştiriyoruz. Biz kendi çabamızla bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Bisiklet kültürünü aşılamaya çalışıyoruz. Bizi sokakta gördükleri zaman, "Aa, siz pedallayan kadınlar mısınız? Biz de size katılmak istiyoruz. Biz de bisiklet sürmek istiyoruz" diye tepkiler aldığımız zaman, olumlu tepkiler geldiği zaman çok mutlu oluyoruz gerçekten. Keşke diğer iller kadar şanslı olabilseydik diyorum ama biz bu kapsamda kendi şansımızı kendimiz yaratıyoruz. Keşke herkes bisiklet sürebilse diyorum ve teşekkür ediyorum.
Merhaba, ben Merve Betül Ezer, yirmi dokuz yaşındayım. Bir kamu kuruluşunda memur olarak çalışıyorum.
Ee, işe bisikletle gidiyorum, işe, işten bisikletle dönüyorum. Ankara sokaklarında aktif olarak bisiklet sürüyorum. Ee, aynı zamanda beş altı senedir sürüyorum. Aynı zamanda bir buçuk yıldır da pedallayan kadınlarla birlikte sürüyorum. Ee, bir grubumuz var. Her çarşamba akşam sekizde Ankara sokaklarında biz de varız sloganıyla sürekli bisiklet sürüyoruz. Hafta sonu bazen turlar düzenliyoruz. Ee, grubumuzun amacı kadınların trafikte görünürlülüğünü sağlamak. Ee, bu grupta olmaktan mutluyum. Ee, Instagram hesabımız var, WhatsApp grubumuz var. Ee, aynı zamanda pedallayan kadınlar grubu olarak e, hiç bisiklet eğitimi almamış kadınlara, bisiklet sürmeyi hiç bilmeyen kadınlara ama sürmek isteyenlere eğitim veriyoruz. altı tane bisiklet eğitimi, bisiklet eğitimi için bisikletimiz var. Bunlarla birlikte eğitim veriyoruz ve o kadınların geldiklerinde hiç bisiklete daha önce dokunmayanlar bile var ama giderken artık sürecek kıvamda oluyorlar. Bu hissi onlarla birlikte bizim de yaşamamız inanılmaz bir duygu. Zaten bireysel olarak bisiklet sürmeyi çok seviyorum. Kendi başıma sürdüğüm kadar grupla birlikte sürmek de inanılmaz keyifli bir olay.
Merhabalar, Neslihan Türkoğlu ben. otuz bir yaşındayım ve bir kamu kuruluşunda görev yapmaktayım. Pedallayan Kadınlar e, grubuna bir buçuk yıl önce dahil oldum. E, başka bir grupta tandem kullanırken e, arkadaşların aracılığıyla dahil oldum ve dahil olduktan sonra hemen hemen her çarşamba trafikte görünürlük e, sürüşü yapıyoruz. E, ben de bu sürüşlerde bir tandem e, co-pilotuyum. E, tandem dediğimiz ikili bir bisiklet. E, bu ikili bisiklette bir pilot ve bir co-pilot e, bulunuyor. Öndeki pilot eşliğinde senkronize bir şekilde e, bisiklet kullanıyorsun. E, bu grupta e, çarşamba günü sürüşlerinin dışında e, bisiklet yarışları oluyor, onlara katılıyoruz ya da performans sürüşleri oluyor, e, onlara dahil oluyoruz. E, ben de bu sürüşlerde co-pilot olarak görev alıyorum, e, pilot arkadaşlarımın eşliğinde. E, bazı zamanlar yarışlara katılıyoruz. E, bu yarışlarda haliyle fazlasıyla anılarımız oluyor. Yokuşlar tırmanıyoruz. E, işte bazen bu yarışların provalarını yapıyoruz. İşte önümüzde, arkamızda, sağımızda, solumuzda kamyonlar oluyor. E, daha çok çevremdeki insanlar benim için bu konuda çok endişelilerdi aslında. İşte etrafından çok araba geçiyor, çok kamyon geçiyor, işte sizin için çok tehlikeli değil mi? İşte biraz daha sakin yerlerde sürüş yapsanız falan gibi söylemlerde çok fazla bulunuluyordu aslında bana. Ee, ama e, bisikletin verdiği o özgürlük keyfini yaşamak için trafikte sürmek gerektiğini düşünüyorum. O yüzden e, trafikte hayli aktif bir şekilde e, bisiklet kullanıyorum.
Ee, bunun verdiği keyif ayrı, e, bisikletin verdiği özgürlük ayrı. Yani e, ne kadar arabada da bulunsan, işte başka taşıtlara da binsen, işte bağımsız da yaşasan bisikletin insanda e, oluşturduğu özgürlük e, çok başka. O yüzden aslında ben bütün insanlara bisiklet kullanmayı e, öneririm. Yani e, arabadan inip bisiklete binmelerini öneririm açıkçası ki bu keyfi herkesin yaşaması ve aslında daha sağlıklı bir doğa, daha sağlıklı bir hayat için bisiklete binilmesini e, fazlasıyla öneriyorum. Teşekkür ederim.